24. Sözden devam ediyoruz. Onlardan bir kısmı leylidir. Gecede sükuta dalan ve sessizliğe giren bütün küçük hayvanların şiir okuyan dostları gecenin sessizliğinde ve mevcudatın sükutunda onların tatlı sözlü nutukhanlarıdır. Ve o zikir meclisi olan zikri hafinin gizli zikirlerinin dairesinde birer kutuptur ki her birisi onu dinler. Kendi kalpleriyle yüce yaratıcılarına bir nevi zikir ve tesbih ederler.
Allah Allah.
Diğer bir kısmı neharidir. Gündüzde ağaçların minberlerinde, bütün canlıların başlarında, yaz ve bahar mevsimlerinde yüksek avazlarıyla, hoş sesleriyle öten tesbihatla Rahmanur Rahim'in rahmetini ilan ediyorlar. Güya bir sesli zikir halkasının bir reisi gibi işitenlerin cezbelerini tahrik ediyorlar. Adeta onları kendinden geçiriyorlar. Ki o vakit işitenlerin her birisi özel lisanlarıyla, özel avazlarıyla yüce yaratıcılarının zikrine başlar. Demek her bir çeşit mevcudatın, hatta yıldızların da bir serzakiri, zikredenlerin başı, nur saçan bir bülbülü var. Fakat bütün bülbüllerin en eftali ve en eşrefi ve en nurlusu ve en açığı ve en büyüğü ve en cömerti ve sesçe en yüksek, özellikçe en parlak, zikirce en eksiksiz, şükürce en genel, mahiyetçe en mükemmel, suretçe en güzel, kainat bostanında arz ve semavatın bütün mevcudatını ritimli sesleriyle, hoş sesleriyle, nameleriyle, ulvi tesbihatıyla vecde ve cezbeye getiren insanların andeli bizinçağını, şan sahibi bülbülü ve Beni Adem'in bülbülü Zülkur'an'ı, Ademoğlunun Kur'an sahibi bülbülü Muhammed Arabi'dir.
Aleyhi ve ala alihi ve emsalihi efdalü salati ve ecmelü teslimat. Salavatın en üstünü ve selametin en güzeli onun ve neslinin ona benzeyenlerin üzerine olsun. Elhasıl kainat sarayında hizmet eden hayvanlar tam bir itaatla evamir tekviniyede yaratılışla ilgili emirlere uyup yaratılışlarındaki gayeleri güzel bir tarz ile ve Cenab-ı Hakk'ın namıyla izhar edip göstererek hayatlarının vazifelerini benzersiz bir tarzla Cenab-ı Hakk'ın kuvvetiyle işlemekle ettikleri tesbihat ve ibadetler onların hediye, tahiyyat, selam ve dualarıdır ki yüce yaratıcı, vahibi hayat, hayatı bağışlayanın dergahına takdim edip sunuyorlar. Üçüncü kısım ameleler nebatat ve cansızlardır. Onların cüz'i iradeleri olmadığı için maaşları yoktur. Çalışmaları halisenli ve çillahtır. Cenab-ı Hakk'ın iradesiyle ve ismiyle ve hesabıyla, havl ve kuvvetiyledir. Fakat nebatların gidişatlarından hissolunuyor ki onların vezaifi telkih, görevleri aşı ve tevlitte, doğumlarında ve meyvelerin terbiyesinde bir çeşit lezzetleri var. Fakat hiç acı çekmezler. Hayvan iradeli olduğu için lezzetle beraber acıları da var. Cansızlar ve nebatatın icraatlarında iradeleri olmadığı için eserleri de irade sahibi olan hayvanların icraatından daha mükemmel oluyor. İrade sahibi olanların içinde arı ve benzeri gibi vahiy ve ilhamla nurlananların amelleri cüz-i iradelerine itimat edenlerin icraatlarından daha mükemmeldir. Yeryüzünün tarlasında nebatların her bir tayfası hal lisanlarıyla ve istidat, kabiliyet, yetenek dilleriyle hikmetli yaratıcının Yaratıcıdan istiyorlar ve dua ediyorlar ki, Ya Rabbena, bize kuvvet ver ki yeryüzünün her bir tarafında tayfamızın bayrağını dikmekle hakimiyeti saltanatını lisanımızla ilan edelim ve yeryüzü mescidinin her bir köşesinde sana ibadet etmek için bize tevfik ver, muvaffakiyet ver ve arz sergilerinde her bir tarafında senin Esma-i Hüsna'nın nakışlarını, senin benzersiz ve antika sanatlarını kendi lisanımızla sergilemek için bize bir revaç, değer ve seyahata iktidar ver derler. Hikmetli yaratıcı onların manevi dualarını kabul edip ki bir tayfanın tohumlarına kıldan kanatçıklar verir. Her tarafı uçup gidiyorlar. Grupları namına Esma-i İlahi'yi okutturuyorlar. Ekser dikenli nebatat ve bir kısım sarı çiçeklerin tohumları gibi bir kısmına da insana lazım veya hoşuna gidecek güzel et veriyorlar. İnsanı ona hizmetkar edip her tarafa ekiyor, bazı tayfalarına da hazmolmayacak sert bir kemik üstünde hayvanlar yutacak bir et veriyorlar ki hayvanlar onu çok taraflara dağıtıyorlar. Bazıları da çengelcikleri verip her temas edene yapışıyor. Başka yerlere giderek tayfasının bayrağını dikerler. Yüce sanatkarın kıymetli sanatını sergiliyorlar. Ve bir kısmına da acı düvelek denilen nebatat gibi saçmalı tüfek gibi bir kuvvet verir ki vakti geldiği zaman onun meyvesi olan hıyarcık düşer. Saçmalar gibi birkaç metre yerlere tohumcuklarını atar, zer eder, eker. Fatır-ı Zülcelal'in zikir ve tesbihini çok lisanlarla söylettirmeye çalışırlar ve buna kıyas et. Hikmetli yaratıcı, her şeyi bilen, kudret sahibi, mükemmel bir intizamla her şeyi güzel yaratmış, güzel donatmış, güzel gayelere yöneltmiş, güzel vazifelerle görevlendirmiş, güzel tesbihat yaptırıyor, güzel ibadet ettiriyor.
Ey insan! İnsan isen şu güzel işlere tabiatı, tesadüfü, abesiyeti, faydasızlığı, inkarı karıştırma. Çirkin etme, çirkin yapma, çirkin olma. Dördüncü kısım insandır. Şu kainat sarayında bir nevi hademe olan insanlar hem melaikeye benzer, hem hayvanlara benzer. Meleklere kapsamlı kullukta, nezaretinin şumulünde, görevlerin genişliğinde, gözetiminde kapsamlı olarak Allah'ı bilmekte, ilahi nizamın dellallığında meleklere benzer. Belki insan daha kapsamlıdır. Fakat insanın kötü ve iştihalı bir nefsi bulunduğundan meleklerin aksine olarak pek mühim gelişme ve alçalmalara düşebilir. Hem insan işlerinde nefsi için bir haz ve kendi için bir hisse aradığı için hayvana benzer. Öyleyse insanın iki maaşı var. Biri cüz'idir, hayvanidir, peşindir. İkincisi melekidir, geniştir, müecceldir, ertelenmiştir. Şimdi insanın vazifesiyle maaşı ve terakkiyat, gelişim ve alçalmaları geçen 23 adet sözlerde kısmen geçmiştir. Özellikle 11. ve 23. de daha ziyade beyan edilmiş. Onun için şurada kısaltarak kapıyı kapıyoruz. Erhamür Rahim'inden rahmet kapılarını bize açmasını ve şu sözün tamamına muvaffakiyetini refik etmesini niyaz ile kusurumuzun ve hatamızın affını talep ile hatmediyoruz. Rıza Lillahi Teala'l Fatiha.